Selamun aleyküm guys. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Allah'ımıza binlerce şükür iyiyim usta. Yine girdik bakalım soktuğum oyuna, biliyorsunuz bu oyunu en sevdiğimiz oyun League of Legends. Hatta girer girmez bir ciğaramızı yakalım, stresimizden arınalım diyelim mi diyelim. Taba bastığımız zaman ne kadar iğrenç bir komp olduğumuzu biliyorsunuz usta. Bir önceki videoda biliyorsunuz bizde birazcık otistiklik vardı. Umarım pıttık yiyen 35 adlı Samir arkadaşımız güzel bir işler çıkarır bot lane'de. Biliyorsunuz bot lane tarafında kötü şansa sahibiz. Hazır minyonlar harekete geçmişken usta bu videoya bir abone, like, bir şeyler atarsanız çok memnun kalırım sizden. Yani biliyor, biz de bu işi yani hani anlarsınız siz benim de. Abi isimlere şöyle bakıyorum da Johnson falan bir pıttık yiyen 35 birazcık garip. Diğer isimler gayet normal isimler diye düşünüyorum. Level 6'ya kadar Zed'den güçlüyüz, bunu biliyoruz. Yani mal gibi Q'larına kafa atmazsak Zed'i yeneriz. Level 6'ya kadar. Onu da birazdan göreceğiz. Acaba mal gibi kafa attık mı atmadık mı? Bu da bir sürpriz. Bunu da yorumlarda bilir. Anasını sikeyim. Ben bu takastan nasıl zararlı çıkabildim ya? Evet. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Güzel güzel güzel. Tamam. Tamam, level 3'te bunu kestik usta. Haberini verelim. Şöyle yapalım. Kestim haberi bu. Öldü. Anasını siktiğim. Flash'ına yara. O refleks sende var mıydı? Kavat. Neyse NT diyeceğiz usta, buna yapacak bir şey yok. Ormancısı kaynmış, tamam. Ne yapıyorsun ha sen orada amına koyayım ya. Büyük minyon kaybetti. Hatta biz rahatsız etmeye devam edebiliriz onu. Ama kayna falan aman diyeyim. Tamam, öldü usta. Mal mısın amına koyayım? O canla ne işin var orada? Armor botumuzu aldık geldik usta direkt. Yani hiç sorgusuz sualsiz armor botu güzeldir. Lane'i şurada durdurursam çok güzel. Ne oldu oğlum, yutağımı bulamadım amına koyayım. Yutanamadım. Evet, bot lane'imiz geri zekalılığını şey yapmıyor. 400 tane SS attım. Amına soktum. Pıttık senin ben anan. Bunu bir daha kesmemiz lazım usta, öne geçmemiz için. Şu an zaten öndeyiz de. Yani biraz daha öne geçmek için. Anladınız siz mevzuyu. Bundan önde olduğumuz %100 zaten kesin. Güzel pasif hasarlarla dürtmeyi unutmuyoruz. Her zamanki gibi asla unutmayız biliyorsunuz. Ama 6 olduğunda bu bize birazcık problema çıkartabilir. Ananı avradını bıçak ya. Tamam. NT hasar NT. Kanka ben o riski hiç alamam. Sen onu kes kanka. Kesemedin değil mi?
Ben kestim, tamam. Çok güzel. Şöyle yapsam ne cevap verecek ki? Dur bakayım bir. Bir şey yapamayacakmış usta. Anca gidiyor sağdan soldan topluyor. SS vermeme rağmen onu da yapacak artık yani. Onu da engel olamam. Ne kadar engel olabilirim ki? Adama 400 tane SS atıyorum. Mal yani. Kafa boş. Bocut kafa. Kafa bocut. Ne oğlum, beni mi keseceksin? Nasıl? Öldün kankam, amına koyayım. Öldün öldün. Mal gibi girme, öldün. Bunu kestim usta bir dahaki skill'lerim döndüğünde. Zed ultisini bekliyor büyük ihtimalle. Ultisi gelince beni keseceğini falan mı sanıyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Öldü yine. Bota gidelim usta. Millet hep şeye gidiyor. Biz de bota gidelim. Geliyorum diyeyim şöyle bir. Yardım edin diyeyim. Umarım o kulenin altından çıkarsınız. Geliyorum. Bak beni gördüler. Geliyorum. Haydi oğlum amına koyayım ya. Ananızı sikeyim sizin ananızı. Oğlum öldüm amına koyayım ben. Ya Swain mal mısın amına koyayım? Benim niye amına ölmemi bekliyorsunuz abi? Girinsenize ya. Harbi diyorum tam mal ordusu ya. Mal ordusu. Haydi geliyorum haydi amına koyayım ya. Geliyorum haydi ya. Evet. Tamam. Samira ne yapıyorsun ama? Gitsen oğlum lane'ine. Ananı sikeyim ölmedik de ya. Ya ananızı sikeyim ya. Bu ne amına kodumun oyununda ya? Şunu attı, bunu attı. Orospu çocuğu atmadık bir şey bırakmadı ki, bunu da attı. Kesin artık amına koyayım bir zahmet. Amına soktumun pıttık yer misin nesik? Yine beni şey yaptın ya. Gelin lan şu Zed'i keselim. Amına soktumun delileri sizi. Haydi oğlum amına koyayım, bir ben mi varım bu takımda aklı olan ya? Abi girer keserdik amına koyayım şerefsizim ya. Ananızı sikeyim, bir şey demiyorum ben size. Neyse Yasuo'ya çıkayım. Yasuo beni hayli hayli şey yapar, keser, böyle söyleyeyim. Çünkü Yasuo'ya yani Q'nun hiçbirini tutturamaması lazım. Hani iki tane falan dojladık değil. Hiçbiri tutmayacak Q'nun. Yani Yasuo şu an güçlü. Şuraya bir totem atayım. Lan orospu çocuğu, sen midde değil miydin benim farmıma göz diktin? Senin ananı siktim çocuk. Şunu da vur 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 vur. Vur ananız avradını sikeyim, ikimiz de alamadık. Yarrak kafası. Sen midde değil miydin amına soktuğum? Benim rızkıma göz dikiyorsun sen. Tamam.
Ananı sikeyim, ben bir hızlı kaçayım. Avradınızı sikeyim sizin. Bu ne? Anasını siktimin pıttı. Ya Kaysa'yla orospusu geliyor değil mi bana? Ananızı sikeyim sizin ya. Gel la buraya Fiddle. Amına soktumun çubuğu. Şuraya ulti at, ben hepsini keserim bunların. Gel. Bak adam bana ne yapıyor, bak bak gel. Gel haydi amına koyayım, nereden geliyorsun? Haydi geldim. Tamam. Haydi şuna da. Öldün Samira. Çık Samira, öldün. Şöyle yapayım. O ne? Tamam, o da tamam. Sen gel la. Şöyle yapayım, arkama şey bırakayım, bıçak bırakayım. Hop yapayım. Öldün kanka, geçmiş olsun. Muhtemelen öl. Ananı sikeyim artık. Adamın kalkanlarına lan. Neyden alıyor oğlum o kadar kalkanı? Geliyorum lan. Gerizekalılar, geliyorum. Geldim la, geldim. Haydi. Lan şunu kes artık. Amına kodumun oğlu. Q gitmemiş ona, o yüzden kesememişim. NT. Tamam. Şu minyonlar. Vay amına koyayım, o kadar hasar yiyeceğimi düşünmedim. <laughs> Ananı sikeyim. Ya gerçekten bu maçı ben kaybetmek istemiyorum ya. Gerçekten bu maçı kayıp mı ediyorum ben şu an? Yo. Fiddle sikti lan orayı bildiğin. Tamam, onu da ben aldım. Eyvallah canımın içi. Biliyorum işe yaradığımı biliyorum. İşim vardı telefonda. Orospu evladı, sen ne bilecek? Sen ne bileceksin? Ben ne kadar mutsuzum biliyor musun genel hayatımda? Ne sikeyim. Üzerime çok geliyorlar amına. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğum yok üzerimde. Usta bu çocuk şarkıları niye bu kadar saçma lan amına koyayım? Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok üzerim derede. Ne alaka amına koyayım ya? Bir de şey var ya. Otobüsün tekerleği, ananı sikeyim, ölmeyelim. NT şöyle bir hemen bir anladınız. Abicim ama seni ben nasıl durduracağım amına koyayım ya? Bir yerinde dur orospu çocuğu. Yerinde dur. O seni bulur ya biri olur. Ne diyordum lan ben? Ha, çocuk şarkıları, çocuk şarkıları inanılmaz saçma oğlum. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak. Ananızı sikeyim. Oğlum başka şarkı mı yok amına koyayım? Kırmızı balık gölde. Allah'ım saçmalığa bak amına koyayım. Hiç mantık içermeyen şeyler.
Ha, bu arada usta telefonda neyle uğraşıyordum onu anlatayım size. Enpara el değiştirmiş. Her şey iptal olmuş usta, kart mart IBAN. Amına koyayım yani uğraştığımız şeye bak, şimdi gideceğiz yeni kart mart çıkartacağız. Amına koyayım ya. Neyse geldim. Ya seni ben keseceğim ki. Seni keseceğim, bırakmam. Amına kodumun kaysasına baksana, 4 tane düz vuruşa ne yaptı beni. Orospu çocuğu kaysa. Şimdi dur. Gelme piç. Oğlum ulti atla. Fiddle neredesin? Allah şükür ya. Zonya aşırı işe yaradın. Orospu evladı seni ya. Nananızı. Aa. Bir. Amına kodum çocukları. Bir bana mı var? Aha. Bu ne la? Yem düştü. Tutun şunu la. Tut. Amına soktumun pantiyonu. Şunu tut. Tut. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya gelecek o, gelecek. Nasıl gelmedi la? Tamam, biz bu oyunu kazandık usta. Yani kazanmama ihtimalimiz yok. Çünkü benim Şahbaz Jackson var. Yani tankım biraz daha. Gerçi Katarina'ya ne kadar tank kassan kas amına koyayım. Bir şey olmaz bu hero'dan. Neyse, Blitzcrank'i şahane. Usta engage atmayacaksanız çıkalım. Burada yarak gibi dinelmenin bir anlamı yok. Ben gideyim ikinci kule falan alayım madem. Engage atmıyorsunuz amına soktumun diğerleri. Gerçi dur, Fiddle açı bekliyor. Fiddle açı bekliyor. Fiddle açı bekliyor. Evet. Çok güzel lan. Çok güzel, tamam. Fiddle yeni mi atıyorsun orospu? Oyun bitti amına koyayım. Usta hepimizin canı çok kötü. Burada Kaysa'ya bir ölürsek sıçarız, öyle söyleyeyim. Öldü öldü, tamam. Nice. Ne yapıyorsun lan sen burada? Görüşmek üzere usta. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.